Merhaba arkadaşlar, ben Aykan. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberim. Arkadaşlar bugün M T A oynuyoruz. Auro Roleplay'deyiz. Yine söyleyemiyorum. Daha çok böyle gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar en son hatırlıyorsanız e, kaçırılmıştık bizim ekip tarafından. Biri de yoruma yazmış, abi hep kaçırılıyorsun, biraz da sen kaçır demiş.
Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Haklısın be kardeşim ama biz e, şimdi arkadaşlar bugün çok fena bir video çekeceğiz. Şimdi bizim mekanın adamlarına gidiyoruz. <laughs> En son zaten hatırlıyorsanız bu evde bitirmiştik videomuzu. Şimdi bir soracağım. Mevzumuz var mı yok mu? Ki zaten mevzusuz hayat var mı? Tabii ki de yok. Ee, aha reisler burada. Selamın aleyküm. Hadi bakalım Yasin. Arkadaşlar çok fena şeyler olsun inşallah. Şuraya oturayım bari. Size bir şeylerden bahsedeceğim. Aha da ranza. Babo. Hadi bakalım. Şimdi beyler bir iş var diyor. Ayarlandı. Olay çok basit. Hadi bakalım. Bak işte basit olayları severiz. Uyuşturucu alışveriş yapacağız fakat parayı vermeyeceğiz. Ne diyorsun abi ya? Arkadaşlar uyuşturucu alacağız ama parayı vermeyeceğiz. Nasıl oluyor lan bu iş? <laughs> Aykan'la yaptığım işte basitti abi. <laughs> Harbiden ama. <laughs> Oğlum <laughs> karıştırma beni. Her şey konuşuldu, işler hazır. Tamam abi. Yani anlattığım gibi olay. Gidip parayı vermiyoruz. Bu kadar basit. Şimdi biri de içeriden emanet, emanetleri getir. Oo. En sevdiğim. Ulan Osman. Ben niye yazamıyorum? Özür dur bir saniye. Yanlış oldu ama ya bacakların değil. Ee, bacaklarımdaki dövmeler. Aha ne dur lan. Aykan sen bu işe gözcüsün birazcık. Gözcüsün derken? Evet arkadaşlar gözcüsün falan dedi. Hayırdır inşallah. Dur bakalım. Oğlum bu da ayağa kalktı, kafasına vuracağım şimdi. Oğlum ne oluyor amına? Aa reis getirdi şimdi, valiz de geldi. Dövmeler nasıl? Dur be amına. E abi. E abi <laughs> hayırdır? <laughs> Hacı keskin nişancı tüfeği olduğu fark edilebilir. Hasiktir. Dur.
Üf. Ananı avradını, silaha bakın. Ay. Bana girer bu ama. <laughs> Abi dur dur dur. Abi şimdi ne yapıyoruz? Oo, adama bak arkadaşlar. <laughs> Oh mis. Hadi bakalım. Çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, şimdi aracımıza biniyoruz ve buradan gidiyoruz. Olay şu, onu size bir özet geçeyim. İnşallah oyunun sesi çok değildir. Neyse onu ayarlarım, kısarım ben. Ee, arkadaşlar bir mal alışverişi yapacakmışız. Malı aldıktan sonra parayı vermiyoruz arkadaşlar. Kafasına sıkıyoruz. Ee, çat çat çat. Şimdi bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel sonuçlanır. Oğlum bizim aracın da arka kapı şeyi gitmiş ha, bagajı gitmiş arkadaşlar. Daha çok böyle gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için çabalıyoruz, uğraşıyoruz. Ee, bugün sniper'cı da olduk. Yarın or- ben nerede duracağım diyelim. Yani bu abimiz iyi abimizdi. Çok gülerdi ama ben gülmem. Eee. Bu arada arkadaşlar yorumlarda belirtin ne tür videolar çekelim, hangi oyunları çekelim. Hani şu, şu an sürekli M T A üzerinden gidiyoruz biliyorum ama istediğiniz oyun varsa söyleyin arkadaşlar. Ona göre pat pat pat. Oğlum araban, arabanın altı da gitti. Bunların kafasına sıkma. Evet arkadaşlar beni indirdiler. Telsiz de verdi. Tamamdır. Arkadaşlar ananı avradını. <laughs> Şunların bir tane kafasına sıkacaksın be kardeşim ya. Bak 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 tiplere bak. <laughs> Bizimkiler geldi mi? Oğlum buradan da düşüyormuşum falan. Telsizden bildirim geldiği zaman tak diye kafalarına sıkacağım. Şöyle izleyelim. Bak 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 mevzuya bakın arkadaşlar. Bizim Osman'a sıkayım mı lan? Bak bak nereye gidiyor <laughs> amına bak. Araçlara bak araçlara. Üf. Oğlum araçlarda biri mi var acaba lan? Niye bu kadar fazla araç gelmiş? Şu anda cam filmi var, göremiyorum. Telsizden pat diye bildirim gelirse an. Bak biri bagaj şey kapı mapı bakıyor ha. İçeri arabanın içinde biri var herhalde arkadaşlar. Ne yapıyor oğlum bunlar? Şimdiden sıkacağım kafalarına şimdi. Haber geldiği an direkt arkadaşlar çat çat çat. Hazır mısın dedi. Hazırlandık arkadaşlar. Lan oğlum.
Evet. Çok iyi. Çok iyi. İbnelere bak ya. Bak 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 bizim arkadaşlar bak neler yapıyor amına. Oo, ölüye bile sıkıyoruz, görüyorsunuz mu? Biz de evet arkadaşlar. Nasıl ama? Efsane değil mi? Arkişler. Şimdi beni alsınlar, hemen uçalım buradan. Bas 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 bas, hızlı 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 hızlı. Evet arkadaşlar, aracı yok edelim. Hiç gerek yok böyle risklere. Bizim adamlardan bir tanesi söyler gelir alır bizi. Ay çok güzel oldu ha. Abi şimdi piyasa bizi. Evet arkadaşlar, buradan da bir kız meselesini çakalım. Ya bir kız var işte abi falan. <laughs> Bu arada arkadaşlar server'a bekliyoruz, haberiniz olsun. Ee, aşağıda açıklama kısmında e, server'ın alakalı I P adresi vesaire hepsi var. Ee, bu arada arkadaşlar YouTube'da artık canlı yayınlara başladık, haberiniz olsun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız video attığım zaman bildirim gelir. Bir de yayın açtığım zaman gelir arkadaşlar. Can. Abiyi gönderelim, biz Osman'la bu arabayı halledip geliriz. Aynen. Tamamdır. Evet arkadaşlar, on numara oldu. Çok fena oldu arkadaşlar. Gel gidelim de. Şimdi saklamayalım. Direkt at denize amına koy. Şimdi denize attığımız zaman el izi falan da kalmaz. Tertemiz olur arkadaşlar. Ee, orada da videomuzu sonlandırırız. Osman'la kaldık yine baş başa arkadaşlar. Tüfeği de yok et dedi. Evet arkadaşlar. Hadi bismillah. İt amına koyayım, it. Lan dur lan. Gitmez, gitti değil mi? Gitsin. Hadi bakalım. Oldu da bitti maşallah. Oh be. Rahatladım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Daha çok böyle gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.